Ve efendim e, sözler basıldı, lemalar basıldı, mektubat basıldı. Sıra tarihçe hayata geldi. bin dokuz yüz sene bin dokuz yüz elli sekiz. Efendim Said kardeş dedi, bak dedi, tarihçeyi biz, bizim talebeler yazmışlar dedi. Ben de tetkik ettim. Bazen beni burada bazı böyle ifadeler var, böyle beni metise, onları çıkarttım. Mektubattan, lemalardan bahisler koydum. Bunu götüreceksin, bastıracaksın ama dedi, bunu basarsan dedi, seni hapsedecekler.
Önceden haber verdi size.
Ha, önceden haber veriyor.
Evet.
Eğer dedi hapse razıysan götür bastır.
Bas.
Hapse razı değilsen bırak. Razıyım dedim. Peki dedi, öyleyse al götür. Götürdük. O seneler bir şey olmadı. bin dokuz yüz elli sekizde bastık. Efendim, ta üstadın vefatından dört sene sonra, yani o elli sekizden altı sene sonra bin dokuz yüz altmış dörtte bir savcı bir cümle görüyor. O cümlede de e, efendim ilk reise bir hakaret telakki. Halbuki isim yok. Efendim beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanuna göre benden Doktor Tahsin Tolabi vardı. Eski Isparta Milletvekili. Biz ikimiz naşirdik. Sungur abi de müellif durumundaydı. Bize birer buçuk sene verdiler. Sungur abiye dokuz ay verdiler ve elhamdülillah e, o e, verdikleri cezayı yattık. Ve bu surette o şey üstadın altı sene evvel söylediği söz aynen tahakkuk etti. Fakat dedi inşallah sizin için ebedi berattır dedi.
Tariki hayata. İnşallah.